Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bakayım. Umarım yolundadır her şey ya. Şimdi arkadaşlar. Öncelikle asıl konumuza geçmeden önce bu akşamki canlı yayını duyurmam lazım. Ki gerçekten bilmeyenler varsa bugün SmackDown var. Siz bu videoyu sonradan izliyorsanız ki izleme ihtimaliniz çok yüksek. Ee, yani bu SmackDown'da bir şey olmadıysa bu video ileriye de yansıyacak çünkü. Ee, zaten kapaktan falan konuyu görmüşsünüzdür. Ama öncelikle bir bu akşam SmackDown var. Neler var? Duyurulan şeyler ki ekstrası da var tabii ki de. Gelin bir önce şuna bakalım. Bugün e, saat on birde ben Kick'te canlı yayında olacağım. SmackDown'u canlı izleyecek olan insanlarla beraber bütün anları beraber yaşayacağız. Her zamanki gibi. Ve pazartesi günkü e, Raw'la beraber de bayramın e, ikinci günü oluyor galiba pazar pazartesi. Evet. Bayramın ikinci günü olacak olan Raw'la beraber de artık Avrupa turnesini tamamlayacağız. Benim de erken saat haftalık şov yayınlarım da bitmiş olacak. Şimdi bugün SmackDown'da önemli bir konu var ki zaten ana konu da bunun üzerinden gidecek. SmackDown'da WrestleMania kırk birde gerçekleşecek olan Triple Threat maç. Roman Reigns, C M Punk, Seth Rollins maçının kontrat segmenti var abi. Kontrat imzalayacaklar. Burada önemli bir şeyler olacaktır zaten. Bunlara da değineceğim birazdan. Ee, C M Punk'ın geçen hafta geçen e, Raw'da dediğini unutmayın. Raw'daydı galiba çıkmıştı, evet. E, kontrat segmentinde işte hani Favor'a bir adım daha yaklaştıracak. Benim hayalime bir adım daha yaklaşacağız bu segmentte falan diye. Göreceğiz bakalım neler olacak. Onun dışında çok hızlı geçiyorum. Street Profits'le e, Pretty Deadly'nin W W E Tag Team şampiyonluk maçları olacak. Onu da izleyeceğiz. L A Knight'la Braun Strowman United States şampiyonluk maçı olacak. Buralar karışacak zaten. Jacob Fatu, Solo Sikoa falan da. Bunlar var. Ekstra bir şey var mı, duyuruldu mu bilmiyorum. Şimdilik bunlar var. Bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Saat on birde hepinizi Kick yayına bekliyorum. Şimdi asıl konumuza geçelim isterseniz. Ben hemen ekranımı şöyle H G S değildi bu arada. Dur. Heh. Şuna çevireyim. Şimdi arkadaşlar. Bir favor muhabbeti var değil mi? Favor, favor, favor. Bir iyilik. Hatırlayacaksınız bu favor, bu iyilik muhabbeti nereden geliyor? Bilmeyenler için söylüyorum. Yani bu akşam SmackDown izleyecek. Çünkü sonradan izleme, izleyen bir sürü insan var. Onu görüyorum. Sen onlardan biriysen aşağıya evet ben benim yaz. Son dönemlerde izlemeye başladıysan, Netflix'te yayınlanmaya başladığında izlemeye başladıysan tekrardan ya da sıfırdan yaz bakalım, sayınızı görelim. Merak ettik. Biz böyle yeni insanları e, kucaklamayı çok seviyoruz abi. Ben çok seviyorum, keyif alıyorum. Şimdi asıl konumuz da bu favor. Favor ta War Games'e dayanıyor. Bloodline'lar savaşıyorken, kapışıyorken, e, birbirlerine karşı mücadele edeceklerken Bir kişi lazımdı artık çünkü kişi sayısı çok azdı. Dörtte kalmışlardı. Beşinci kişi lazımdı. Ne olacak, kim olacak falan derken orijinal Bloodline tarafına Paul Heyman C M Punk'ı getirmişti. Şimdi Paul Heyman C M Punk'tan bir iyilik istemişti. Bir favor, bir iyilik yap bana demişti. Gel demişti. C M Punk da tamamen Paul Heyman'ın e, iyiliği için, yani Paul Heyman'dan, bu Paul Heyman bunu istedi sonuçta kendinden ama sadece bu değil mevzu. Demişti tamam ben sana bu iyiliği yaparım ama sen de bana bir iyilik yapacaksın. Bunu da ileride göreceğiz demişti. Şimdi ta o zamandan beri War Games maçında C M Punk sayesinde aslında çok en kritik adam da C M Punk. Orada hikayede çok etki etti. Maçın da kazanılmasına sebep olan kişilerden bir tanesiydi. Hemen akabinde C M Punk Roman Reigns'le bir süre böyle e, yani mevzuya başlayacaktı. Royal Rumble bunun e, elenme en büyük olayı oldu. Seth Rollins de olaya dahil oldu ki neden? Zaten asıl olay başından beri Seth'le C M Punk'ın mevzusuydu. Roman'ı da dahil ettiler bir şekilde buraya. Ve bu feud komple, şimdi bakarsan WrestleMania kırk birde çok güzel bir maç var değil mi? Üç büyük güreşçinin kenarda bir de Paul Heyman falan var. Orada ne olacak? Paul Heyman sonuçta hem C M Punk'ın arkadaşı, yoldaşı hem de Roman'ın wise man'i. C M Punk bunu ısrarla söylüyor. Diyor ki wise man, Paul Heyman Roman'ın sadece wise man'i değil, benim de artık başka bir şeyim falan diyor. Ve C M Punk artık favor'a yönelmeye başladı. Şimdi ben sana bir iyilik yapmıştım. Şimdi sen de bana bir iyilik yapacaksın. Paul Heyman'dan bunu istiyor. Ve bu bir, bir türlü söylenmiyor. Ne olduğu bilinmiyor. İşte asıl bu hikayeyi, bu feud'u, bu maça giden yolu en etkili kılacak olan şey favor muhabbeti olacak. Çünkü bu favor'dan ne çıkacak? Bunu merakla bekliyoruz. Şimdi birkaç tane tahmin yapalım. C M Punk'ın hayali neydi? C M Punk'ın hayali başından beri, yıllar öncesinden beri WrestleMania'da main event yapmak. C M Punk'ın unutulmaz bir WrestleMania'sını hatırlıyor musunuz? Böyle öyle bir şey yaptı ki o WrestleMania'da unutulmadı. Ha, güzel maçlar yaptı mı? Yaptı. Şimdi C M Punk'ın böyle birebir de unutulmadığı bilmem ne Randy maçı falan var. Hadi işte yani Undertaker falan diyeceksin ama arkadaşlar C M Punk'ın bence WrestleMania'larda, C M Punk'ın WrestleMania geçmişteki en önemli şey iki tane üst üste WrestleMania yirmi dört ve yirmi beşte Money in the Bank kazanmasıydı. İkisinde de ana kemer aldı bir de. Yani bana göre hatırlamadığım bir şey varsa unutuyorsam şu an kusura bakmayın. <laughs> Arada çok önemli büyük bir mevzu falan. Ama C M Punk'ın gerçekten WrestleMania olayları bu. Hani WrestleMania dediğin zaman aklına gelen ilk isimlerden biri. Hatta ilk beş isimden, ilk on isimden biri bile değil C M Punk aslında. Ve bu adamın hayali WrestleMania'da yani ee, şöyle söyleyeyim. Kendinizi onun yerine koyun. İşiniz kendi alanınızda en büyük şirketin, en büyük şovunun en önemli maçında yer almak. En büyük maçında. En önemli demeyelim çünkü değişebiliyor onlar. Main event olmayan çok çok önemli maçlar var çünkü. En son gecenin kapanış maçında olmayı istiyor bu adam. WrestleMania'da iki gece olduğundan beri aslında birinci gecenin main eventi de teknik olarak main event sayıldığından dolayı O da olabilir. Bu adamın hayali buyken, buyken bence bu favor, bu iyilik bunun üzerinden bir şey olmak zorunda gibi hissediyoruz, değil mi? Belki bambaşka bir şey olacak ki ters köşe yatıracaklar ki onu şu an bilemiyorum ne olacağını. Biz C M Punk'ın main event isteğinden dolayı iyiliği buraya yoralım. <coughs> İnternetteki popüler fikir şu. Ki şunu da söyleyeyim. Triple H ne kadar eleştirsek de, sövsek de, saysak da büyük hikayelerde ters köşe yapmayı çok iyi biliyor. Bunu defalarca kez tanık olduk buna. Bu da belki öyle bir şey olabilir. Yani ilk akla gelen şey, internette popüler fikir şu. C M Punk bir şekilde buraya contenderlık maddesi ekleyecek. Paul Heyman sayesinde. Paul Heyman da Wiseman olduğu için bunu işte üst yetkililerle bilmem ne şirket yetkilileriyle, patronlarıyla bunu çözebilecek kişidir. Yani Head of the Table döneminde, Bloodline döneminde Paul Heyman genelde böyle şeyler yapıyordu. Ki hatta Roman'ın bu sürecinin başlangıcı da Paul Heyman'ın bizzat Roman'ı maça sokması buradan başladı zaten biliyorsunuz ki. SummerSlam'da geldi. Payback'teydi yanlış hatırlamıyorsam. Kemeri bir almıştı zaten. Allah! Kaç yıl tuttu? bin üç yüz on altı gün boyunca bunun başlangıcı Paul Heyman'ın bir şekilde Roman'ı maça sokmasıydı yani. Şimdi öyle bir şey olabilir. Contender'lık. Bu ne olacak? Bu maçı kazanıp contender olacak C M Punk. Belki. Ama işte bunu mesela bu gece e, maddede şunu ekleyebilirler. Bu maçı kazanan işte contender olacak bilmem ne falan. Ama kendini Cody Rhodes John Cena maçına mı sokacak? İnsanlar bunu söylüyor mesela. John Cena Cody Rhodes maçına C M Punk da dahil olabilir. Favor, bu iyilik bu diyorlar. Bana birazcık uzak geliyor ya, samimi olayım size. Çünkü gerek de yokmuş gibi geliyor bana. Cody Rhodes, John Cena maçı başlı başına zaten çok büyük bir maç. Her ne kadar Avrupa şovlarındaki işleniş beni daha iki haftadan baysa da ki Londra'daki Raw'ın ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Açık açık söyleyeyim size. Ee, umarım güzel olacaktır tabii ki. Cody Rhodes John Cena maçına C M Punk'ın eklenmesine gerek yok. Çünkü orada Rock faktörü de var. Şimdi siz orada Rock faktörü varken zaten burada ekstra bir şey sunacaksınız. Cody Rhodes C M Punk'ta. Bu ya kendi Cody Rhodes John Cena'da pardon. Cody Rhodes John Cena'da bunu sunacaksın ve bu kendi içinde zaten e, izlenir kıl, kılan bir şey bu. Rock da var orada, Cena var, Cody var. C M Punk'ı başka bir şekilde nasıl kullanabilirsin ama? Şimdi bunu da düşünmemiz gerekiyor. Ya olur mu olur. John Cena, Cody Rhodes'a C M Punk'ın eklenmesi ama ben şu anlık zannetmiyorum bunun olacağını. Öteki bir ilginç nokta ne olur? Şimdi ben hep bana şey diyecekler abi işte Jey Uso'ya sürekli yükleniyorsun falan ama ben C M Punk'ı geldiğinden kemer, kemeri gözüne diktiğinden beri e, tabii ki şirketin ana olayı, ana kemeri, en büyük kemeri W W E şampiyonluğudur. Yani gel gelelim Seth Rollins'ten sonra World Heavyweight kemerinin maalesef ikincil kemer olma, ya bu kaderi onun olmasına kaçamadığını görüyoruz. Olmuyor. Jey Uso, Gunther şu an oralarda bir şeyler, Damian Priest. İkincil kemer şu an. İkincil ana kemer.
Hani utanmasanız bak açık açık söyleyeyim size, bir dönem mesela Gunther Intercontinental kemerini taşırken kusura bakmayın ama World Heavyweight kemerinden bile daha üstteydi bir, bir dönemi öyleydi yani. Şu an maalesef Gunther Intercontinental süreci kadar iyi taşıyamıyor bunu. Neden? Çünkü böyle istiyorlar. Bu şekilde Gunther'ın sen nasıl bir şampiyon olabileceğini biliyorsun, ana şampiyon. Bunu yapmıyorlar. Bunu şimdi Jey Uso'ya zaten verecekler. Peki C M Punk bir şekilde contender olacaksa bu W W E şampiyonluğu değil de World Heavyweight sen olacak mesela. Şöyle bir hikaye düşünün. WrestleMania kırk birde. O da çok garip olur. Jey Uso bir şekilde Gunther'ı yeniyor. Ama bak bir, önce bir şunu netleştirelim lütfen arkadaşlar. Size sorumdur. Bunu aşağıya lütfen yazın. Fikrinizi çok merak ediyorum. Çünkü bunu biz Pro Wrestling Studio'da tartıştık. Seth Rollins, Roman Reigns, C M Punk maçı mı birinci gece main eventidir? Yoksa Jey Uso, Gunther, World Heavyweight şampiyonluk mu? Samimi olun. Sizin istediğiniz hangisi ama W W E'nin Triple H'in yapacağı hangisi? İkisinde de bu olma ihtimali yüksek. Ancak eğer işin içinde favor, main event bilmem ne bunlar varsa işte o zaman işler değişebilir. Abi Jey Uso ile Gunther öyle bir işliyorlar ki şu an bak sevmesek de bu Jey Uso main event'e geliyor. Çünkü main event Jey Uso. Main event Jey Uso ise WrestleMania kırk birde şu anki işleniş Rumble'ı kazanmış, Gunther'a karşı underdog olarak geliyor. Bir şekilde tökezliyor, o oluyor, bu oluyor falan derken <coughs> Jey Uso'yu ezikleyip ezikleyip sonunda başardı dedirtecekler. Ve benim şu anki gidişatta gördüğüm WrestleMania kırk bir main event'i, birinci gece main event'i bence Jey Uso Gunther olacak. Şimdi bunu yapacaksan işte burada favor'ı devreye sokabilirsin. Düşünsenize. Birinci gece. Ya bu ikinci gece olsa zaten bitti. Bu plan yok zaten. Birinci gecede C M Punk bir şekilde bunu yapıyor ve favor'ının bakıyoruz ki cash-in olduğunu, sanki cash-in gibi bir şey olduğunu görüyoruz. Ve W W E kemerine değil World Heavyweight kemerine. Jey Uso Gunther'ı yeniyor. Pıs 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 pıs, konfetiler bilmem ne atılıyor derken C M Punk favor'ı bir kullanıyor. Geliyor kemeri Jey Uso'dan alıyor. C M Punk'ın otomatikman heel turn'ı da hayırlı olur böylece. <laughs> Yani C M Punk'ın heel'ının ne kadar iyi ne kadar pis olduğunu biliyorsun ki C M Punk kariyerinin büyük bir bölümünde şimdi heel'dı. İlk e, iki bin yedi yani N X T, N X T'den çıktı ya. O zaman E C W vardı. <laughs> E C W zamanlarında face'ti. Sonra devam etti. Ana kadroya geldiği bir süreci var ki iki bin dokuz. iki bin sekizde zaten face olarak ana kemer aldı. World Heavyweight aldı. Devam etti. Hemen akabinde iki bin dokuz yılında cash-in yaptığı Jeff Hardy dönemden sonra bir heel oluyor bu adam.
Yıllarca devam ediyor. iki bin on birde Cena'ya karşı bile başta face değil zaten. Sonradan face oluyor. iki bin on bir yılına kadar devam ediyor. Sonra face oluyor. Sonra yine heel falan var. C M Punk bir şekilde heel'a evrilebilir buradan da. Şampiyon da olabilir. Ben C M Punk'ı maalesef ama maalesef geldiğinden beri ana kemerine W W E şampiyonu olarak görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü bu adam geldiğinde Roman şampiyondu. Roman'ı yenemeyecekti, açık açık söyleyelim. O süreçte. Cody oraya yazılmıştı zaten. Şu an C M Punk bence Cody'yi de yenemez. Öyle bir durumdayız maalesef. Siz eğer Royal Rumble'ı C M Punk'a vermiş olsaydınız işte o zaman umutlanabilirdim. Şu anki gidişatta C M Punk'ı W W E şampiyonluğu değil de Favor'ı bir şekilde World Heavyweight'te yazarsak çok ilginç olur. Burada ne olur ama biliyor musunuz? Şimdi Jey Uso'yu siz parlattınız, tam başardı derken C M Punk bunu yaparsa, Favor olarak oraya girip o kemeri alırsa, bir şey diyeceğim, benim çok ilgimi çeker bu. Ha, bir yandan Jey Uso'yu da kazanırsın. Çünkü Jey Uso belki de ileride mücadele edip C M Punk'tan bu kemeri alır. Ama o da zor. Onu da bilemiyorum. <laughs> Yani sonuçta biz önce bir bu geceyi izleyelim arkadaşlar. Bu gece SmackDown'da ne olacak onu bir izleyelim. Favor'ın ne olduğunu öğrenebiliriz. Ya da sürpriz olur, WrestleMania'ya kalır. WrestleMania'dan öteye gideceğini artık zannetmiyorum çünkü boku çıkacak. O yüzden bir şekilde bunun bitmesi lazım. Şu maç çok güzel maç olacak. Kontrat segmentinde iyi bir şey olacağını düşünüyorum ama biz kontrat segmentinden e, bir brawl... Bak benim bu gece nasıl memnun ayrılırım ben bu geceden? Bir brawl olur, bir kavga olur ama geçenki gibi değil. Geçen haftaki SmackDown'daki gibi değil. Adam gibi bir kontrat segmentinde güzel bir kavga olur ve bu kavgadan önce ya da sonra biz bir şekilde şu favor'ın ne olduğunu öğrenirsek eğer ya da ipucu alırsak bence e, ben pozitif ayrılırım bu geceden. Ben öyle düşünüyorum. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Favor nedir ya? Yani bana WrestleMania Main Event'i dışında Favor'ın bir anlamı olmayacak gibi geliyor. Adamın hayali bu çünkü. E iyiliği de bir zahmet oraya do- doğru kullansın yani. Oraya doğru kullanacaktır bence. Düşünelim, taşınalım. Fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazın. Bir de bu akşam SmackDown'u izleyelim. Ben Kick'te saat on birde başlayacak. Ben daha erkenden yayın açarım büyük ihtimal. İnternette geldi, sıkıntı yok. Ee, hepinizi bekliyorum yani. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Artık şu favor ne? Delleneceğim. Öğrenmemiz lazım. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.